Kirli Sepeti analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Kirli Sepeti dizisi ilk bölümüyle bu akşam ekranlarda seyirciyle buluştu. Kirli Sepeti dizisini beğendik, erken final yapmasın diyenler aşağıda beğeni tuşuna basınlar, senaristlere sesimizi hep birlikte duyuralım. Peki Kirli Sepeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Meryem'in şüpheli ölümünü İlkgül ve Kahraman araştırmaya başlayacaklar. Yeni bölümde çalıştığı evde ilk kez yalan söylemek zorunda kalan Medine çok çaresiz kalacak. Hayriye ise Medine'ye yardım etmek isterken onun işini daha da zorlaştıracak. Kocasını aldatan Aylin olayı örtbas edecek. Aylin Medine'yi kendi evinden kovacak. Ama Murat buna müsaade etmeyecek. Öte yandan eniştesi ile evlenen Yasemin'i çok zor günler bekliyor olacak. Yasemin'in ablası onlarla birlikte yaşama kararı alacak. Yasemin bu durumdan hiç mutlu olmayacak. Analiz videomuz bu kadar arkadaşlar, bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.